Merhaba arkadaşlar, yine Türkçe dersinde birlikteyiz. Konumuz ses bilgisi. Sınavda soru gelen konulardan bir tanesidir ses bilgisi. Kaç soru gelir? Bir ya da iki sorumuz var. Ünite olarak ses, yazım, noktalama olarak geçiyor. Toplama vurduğumuzda ses, yazım, noktalama 4 soru ya da 3 sorumuz var bu konuda. Şimdi ünsüz benzeşmesiyle başlayacağız. Ben önemli ses olayları, daha çok sınavın ağırlık verdiği ses olayları çıkanları başa aldım. Öyle bir sıralama izlemedim, kitaplardaki gibi bir sıralama. Önemlileri öne aldım yani. Ünsüz benzeşmesiyle başlayacağım. Ünsüz benzeşmesinin diğer adı sertleşmesi. Tekrar söylüyorum. Testlerde benzeşmesi, sertleşmesi iki ismi de çok sık kullanılıyor. O yüzden siz her türlü iki ismini de bilmek zorundasınız. Ünsüz benzeşmesi neymiş? Sert ünsüzle biten bir sözcüğe sert ünsüzle başlayan ek gelmesidir. Bakın ünlü hiç yok. Ünsüzün üzerine ünsüz geliyor. Nasıl oluyor? Sert ünsüzlerimiz neler peki bizim? Fıstıkçı Şahap diye kodluyoruz biz bunları geçmişten beri. Fıstıkçı Şahap'taki tüm ünlüleri attım. Ne kaldı? F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Bunlar neymiş? Sert ünsüzlerimiz arkadaşlar. Sert ünsüz. Kelimem bunlardan bir tanesiyle bitecek. Bunun üstüne ne gelemez? B, C, D, G ya da bu yumuşak G de olabilir. Gelemez. Niye gelemez? Bunlar çünkü yumuşak ünsüz. Ne dedik tanımda? Sertin üstüne sert ünsüz gelecek dedik. O zaman fıstıkçı Şahap'la bitecek kelime üzerine ne gelecek? P, Ç, T, K. Sert ünsüzlerimiz gelecek. Tekrar söylüyorum. Fıstıkçı Şahap'la bitecek. P, Ç, T, K. Sert ünsüzlerimiz gelecek. Şimdi buraya birkaç örnek yazmışım. Ben üzerinden geçelim bir. Korktu sözcüğü. İki tane ünsüz üst üste gelmişse oradan şüpheleneceğiz. Benzeşme olabilir diyeceğiz arkadaşlar. Kork neyle bitti? K. Üstüne ne gelmiş? T. İki sert üst üste gelmiş mi? Bakıyorum. Birincisi fıstıkçı Şahap'ın içinde olacaktı. Var mı fıstıkçı Şahap'ın içinde? K var. Evet. Üstüne ne gelmiş? T. Şu alttakilerden olacak. T gelmiş. O zaman korktu. Burası bir benzeşmedir diyeceksiniz. Yurttan. Yurt. Neyle bitmiş? T ile bitmiş. Üstüne tan, ten, dan, den eki gelmiş, T olarak gelmiş. Bakıyorum. Var mı? T burada da var, burada da var. O zaman benzeşme vardır diyorum. Seçkin. Ç'nin üzerine ne gelmiş? K gelmiş. Bakıyorum fıstıkçı Şahap'ta Ç var, üstüne de K gelmiş. O zaman bu da bir benzeşmedir.
Gelmişti. Burada var mı acaba? Ne gelmiş? Ş ve T gelmiş. Ş fıstıkçı Şahap'ın içinde var. P, Ç, T, K aşağıda. Evet, burada da bir benzeşme vardır. Aşka sözcüğünde Ş ve K üst üste gelmiş. Olur mu? Normalde Ş burada var, K burada var. Olması gerekiyor. Sertin üstüne sert gelmiş. Ama biz bunu kabul etmiyoruz. Niye kabul etmiyoruz aşkayı? Hemen bakalım niye kabul etmiyoruz? Bunun kökü nedir arkadaşlar? Aşkanın kökü aşk, kök. Farkındaysanız iki ekimizde bahsettiğimiz iki sert de neyin içinde kalmış? Kökün içinde kalmış. Biz böyle bir şey kabul etmiyoruz. Ne dedik? Kelimemiz sertle bitecek, üzerine sertle başlayan ek gelecek. Burada bir ek yok, sert ek yok. Kelimenin verdiğimiz harflerin birincisi kökte, birincisi, ikincisi ekte olabilir. İkisi birden ekte olabilir ama ikisi birden kökte olanı kabul edemezsiniz. Aşk köktür zaten. O yüzden benzeşme yoktur diyeceğiz. Şimdi BOTAŞ'ta bazı kısaltmaları sorularda incelemeden geçiyorsunuz. Siz bunlara da dikkat edin istiyorum. Kısaltmalar, sözcük değeri kazanmış kısaltmalar bir sözcük gibi okunur. Açık okunuşa uyarlanmaz. Bu nedir? BOTAŞ. Sözcük gibi okuyorsunuz bunu. BOTAŞ ta. Ş ile bitmiş, üstüne T gelmiş. O zaman bunu da kabul edeceksiniz. Bunları atlamıyoruz. Hatta rakamlar 14.45. Saat vermiş. 45 neyle bitiyor arkadaşlar? Ş ile bitiyor. Üstüne ne gelmiş? T. O zaman burada da kabul edeceksiniz. Rakam bile olsa sertin üstüne sert gelmişse kabul ediyoruz. Suskun. Bakıyorum S, üstüne ne gelmiş? K. Olur mu? Fıstıkçı Şahap'ta S vardı. Üstüne de K gelmiş. O zaman bu da bir benzeşmedir diyoruz. Şimdi benzeşmeyi böyle buluyoruz. Sertin üstüne sert geliyor. Peki benzeşmeye aykırı durum hiç yok mu? Çok nadir olsa da benzeşmeye aykırı durum var. Ama genelde testlerde çok sık karşılaşmayız. Biz çünkü yumuşamanın aykırı durumlarını hep testlerde görürüz. Benzeşmeyi çok nadir, çok da az sözcük vardır benzeşmeye aykırı. Mesela üçgen. Normalde nasıl olması gerekiyordu? Dedim ki demin yumuşaklar sertin üstüne gelemez. Bakın fıstıkçı Şahap'tan sonra B, C, D, G gelemez dedim. Şimdi burada gelmiş, bakın G gelmiş. Normal G'de yumuşak G'de yumuşak harftir. Onu söylemiş olalım tekrardan. Ç ile G gelmiş. Sertin üstüne yumuşak. Bu nedir? Benzeşmeye aykırı bir durumdur diyeceğiz. 4 neyle bitiyor? T. Fıstıkçı Şahap'ta var. Üstüne yumuşak gelmiş. Aynı şekilde benzeşmeye aykırı bir durum oluşmuş. Beşgen arkadaşlar. Ş'nin üzerine G gelmiş. Yine benzeşmeye aykırı bir durum. Çünkü sertin üstüne yumuşak gelmiş. Çokgen derken yine aynı şekilde üçgen, dörtgen, beşgen, çokgen zihnimize bunları kazıyoruz. Benzeşmeye aykırı sözcüklerdir diyoruz. Şimdi gelelim İkinci bir ses olayımız yine önemli ses olayımız. ÖSYM tekrar söylüyorum. Benzeşme, yumuşama ve daralma. Bunları çok sık sormuş arkadaşlar. Genelde cevap bunlarmış sorduklarında. Ünsüz yumuşaması diğer adı ne? Değişime. Son yıllarda yumuşamaya değişim diye soruyorlar. Buna da dikkat edelim. Hep ikinci isimlerini bilelim. Zaten çok sınırlı bir konu. Biz her şeyiyle net bir şekilde bilelim. Ünsüz yumuşaması deyimi P, Ç, T, K. Bunlar yukarıda bahsetmiştik. Bunlar neydi? Sertti. P, Ç, T, K sert ünsüzleriyle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde buraya dikkat edelim. Ünlüyle başlayan bir ek geliyor. Benzeşmede ünsüzdü. İki ünsüz üst üste geliyordu. Ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde bu sert ünsüzlerin yumuşayarak B, C, D, G'ye dönüşmesi. Şimdi o zaman yumuşama dediğimiz olay ne? P, Ç, T, K'nin B, C, D, G'ye dönüşmesiymiş. Tekrar ediyorum. P, Ç, T, K'nin B, C, D, G'ye dönüşmesiymiş. Şuraya tekrardan yazıyorum. P, Ç, T, K. Bunlar sertti. Yumuşakları nelermiş? B, C, D, G. Bunlar da yumuşakmış arkadaşlar. Sertler ne olacak? Yumuşağa dönüşecek. Şimdi örnekler vermişiz. Onların üzerinden bir gidelim. Dolabı. Kelimenin kökü ne? Dolap. P ne olmuş? B olmuş. Bu bir yumuşamadır o zaman. P ne yaptı? B'ye dönüştü. İnancımız. Bakın ünlü geldi üzerine. Ona da dikkat edin. İnanç. Ç'ydi. C oldu. Ünlü geldi çünkü üzerine. Geldiğini. Kelimemiz ne? Geldik. K'ymiş. G olmuş. Yumuşak G'ye dönüşmüş. Gidenlerin. Kelimenin kökü git. T, D'ye dönüşmüş. Umudumuz, umut, T, D'ye dönüşmüş yine. Varlığında varlık, K, G'ye dönüşmüş, yani yumuşamış diyoruz. Hepsine dikkat ettiğimizde hepsi ünlüyle başlayan ek aldı. O zaman hepsinde yumuşama ya da ünsüz değişimi oldu deriz. Şimdi benzeşmeye aykırı durum olduğu gibi yumuşamaya da aykırı durumlarımız var. Hatta testlerde bu daha çok çıkıyor benzeşmeye aykırı durumlarda. Yumuşamaya aykırı 3 durumumuz var. Birkaç sözcük söyleyip geçmiştik burada, o kadar demiştik. Burada farklı farklı yapılar var arkadaşlar. Mesela tek heceliler yumuşamaya aykırı durumları vardır. Özel isimler yumuşamaya aykırıdır. Yabancı sözcüklerin içinde birçoğu yumuşamaya aykırıdır. Nasıl aykırıdır? Bir üstünden geçelim bakayım. 3. Kelimem 3. Ne yapacaktı? Ünlü gelecekti. Yumuşayıp yumuşamadığını anlayacaktık. Getirelim ünlüyü arkadaşlar. 3. Üçü. Yumuşadı mı? Hayır. Ücü olmadı farkındaysanız. O zaman bu yumuşamaya aykırıdır. C'ye dönüşmedi Ç. İp. Getiriyorum, ünlü getiriyorum üzerine ipe ya da ipi.
İpi. Yumuşamadı. İbi olmuyor bakın, yumuşamıyor. Neden? Tek heceli olduğu için. Bunlar nedenleriyle soruluyor. İyi bilelim o yüzden. Özel isimler. Ahmet özel isimdir. Üzerine ünlü getirelim. Ahmet'i. Ahmet'e. Şöyle kesmemizleri ayıralım. Ahmet'i ne yaptı? Yumuşamadı. Çünkü neden? Özel isim. Zeynep. Zeynep'i. Biz konuşurken Zeynep'i, Ahmet'i deriz arkadaşlar günlük hayatta. Ama yazdığınız zaman bu yazım yanlışı olur. Neden? Özel isimler yumuşamaz çünkü. Tamam mı? Yabancı sözcükler millet. Milleti. Bakın milleti demiyorum, yumuşamıyorum. Hukuk yabancı bir sözcüktür yine. Hukuku diyemeyiz. Konuşurken desek bile hukuku diye yazmamız gerekiyor. Yabancı sözcüktür, yumuşamaz. Size ne diyebilir? Aşağıdakilerden hangisinde yumuşamaya aykırılık farklı bir sebepten olmuştur diyebilir. Çok ayrıntı sormak isterse. Mesela hepsinde özel isim vardır. Bir tanesinde tek heceli ya da bir tanesinde yabancı sözcüğün kullanımıyla ilgili yumuşamaya aykırılık karşımıza çıkabilir. Geldik ünlü daralması, yine önemli ses olaylarından bir tanesi. Cevap olmuş. ÖSYM'nin sorduğu sorularda genelde cevap olmuş. Ünlü daralmasını bilmem için ne bilmem gerekiyormuş benim? Düz geniş ünlülerin dar ünlülere dönüşmesidir. Düz geniş ünlülerin dar ünlülere dönüşmesidir. Şimdi arkadaşlar o zaman ben neyi bilmem lazım? Düz geniş ünlüler ve dar ünlüleri bilmem lazım. Geniş ünlülerimiz nelermiş, dar ünlülerimiz nelermiş? Önce onların üzerinden geçiyorum. A, E, O, Ö. Bunlar geniş ünlülerdir. I, I, U, Ü dar ünlülerdir. Şimdi bunların içerisinde bana düz geniş lazım. A, E düz geniştir. O, Ö yuvarlak geniştir. O zaman benim yuvarlaklarla işim yok. Düz genişleri bilmem yeterli. A, E düz genişler. Dar ünlüler I, I, U, Ü. O zaman daralma olabilmesi için ne olması lazım? A, E'nin direkt I, I, U, Ü'ye dönüşmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bir kural vereceğim hemen örnek vermeden önce, önemli bir kural. Şimdiki zaman ekini biliyoruz değil mi? Şimdiki zaman ekimiz ne? Yor. Olumsuzluk ekim ne? Mame. Tamam mı? Bu iki ek üst üste gelirse orada kesin daralma olur. O tip sözcükleri incelemenize bile gerek yok. Tekrar söylüyorum. Şimdiki zaman eki ve olumsuzluk eki üst üste gelmişse orada kesinlikle daralma vardır. Ha, bunların olmadığı durumlar yok mu hocam? Var tabii ama bunların olduğu her yerde vardır diye önce bu notu verdik biz. Hemen o nota örnek de veriyorum. Gelmiyor. Nasıl inceleyeceğiz şimdi? Arkadaşlar genelde yor eki olacağı için yoru bir çıkaracaksınız. Ne kalıyor? Gelmi. Anlamlı mı?
Değil. Bu kelime normalde ne? Gelme. O zaman E ne olmuş? İ'ye dönüşmüş. Yani daralma olmuş. Olumsuzluk ekim neydi? MMA. Bu da MMA. Üstüne şimdiki zaman eki gelmiş. Kesin daralma var oldu diyoruz. Tekrar yapıyorum. Gelmiyor. Yoru attım, dışarıda bıraktım. Ne kaldı? Gelme. E'ymiş, i'ye dönüşmüş. Yani daralmış. Yazmıyor. O zaman burada yoru attım. Yazmıyor. Ne kaldı? Yazma. O zaman burada da daralma vardır diyorum. Söylüyor. Yoru attık. Ne kaldı? Söyle. Bakın burada olumsuzluk anlamı da yok. Olumsuzluk eki de yok. Ama yine de daralma var. Söylüyor. Yoru attığınız zaman söyle. E, Ü'ye dönüşmüş. Yazmıyor. A, I'ya dönüşmüş. E, İ'ye dönüşmüş. Daralma olmuş. İzliyor. Ne kaldı? İzle. Demek ki daralma var. Şimdi özel sözcükler diyorum ben bundan sonrakilere. Çünkü bunları genelde incelemeden geçiyorsunuz. Yor ekinin olmadığı yere bakmıyorsunuz. Yor ekinin olmadığı yerlerde de karşımıza çıkabiliyormuş. Diyor. Önce yor ekinin olduğu. Diyor. Bunları bunları diyor. Yor atın ne kaldı? De. Git bunları de, söyle anlamındaki de arkadaşlar. Daralma var. Şimdi bunu kabul ediyorsunuz. Bunu kabul ediyorsam daralma olarak neyi kabul edeceğim başka? Diyecek ve diye sözcükleri aynı kökten türeyen sözcüklerdir. De. O zaman diyecekte de var, diyede de var diyeceğiz. Yiyor. Yiyor. Kökü ne? Ye. Yemek ye anlamındaki ye. O zaman burada da var. Yiyor da varsa tabii neyde de var? Yiyecekte de var. Yine ye kökünden geliyor. O zaman bunların hepsi daralmadır diyebiliriz. <coughs> Gelelim ünlü değişime. Ünlü değişimi sadece iki tane sözcükte oluyor. Başka hiçbir yerde olmuyor. Hatta genelde unuttuğunuz ses olaylarından bir tanesi oluyor bu her zaman. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bana ve sana. Çok dikkate almıyorsunuz başka yerde olmuyor diye. Kelimenin kökü ne? Ben. O zaman ne yaptı? Ünlü değişti. Sana. Kelimenin kökü ne? Sen. Ne yaptı? Değişti. İki yerde oluyor. İkisine de örneği vermiş olduk. Başka yerde ünlü değişimi olmuyor. Şimdi bu tarafı silelim. Devam edelim. En önemli ses olayları tekrar ediyoruz. Ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması, ünlü daralması. Diğerleri genelde şıklarda olmuş, hangisi yoktur diye sorulduğunda diğerleri varmış, cevap daralma, yumuşama, benzeşme üzerinden sorulmuş. ÖSYM'nin böyle bir taktiği var, bunu unutmayalım.
Şimdi ne diyelim? Ses düşmesi diye devam edelim. Evet, ses düşmesi diyoruz. Burada bir tanım yapmayacağız. Ses düşmesi dediğimiz şey düşecek. Adı üstünde kaybolacak. Bir harf yok olacak. Ama bu ünlü mü olur, ünsüz mü olur? Ben özellikle ses düşmesi diye veriyorum. Ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi diye içinde ayırıyorum. Çünkü soru size ses düşmesi dediğinde hem ünlüyü hem ünsüzü bulacağınızı bilmeniz lazım. Tamam mı? O zaman ses düşmesi dedik, ünlü, ünsüz diye altlarına yazıyoruz. Peki ünlü düşmesi, ünlü düşmesinin diğer adı nedir? Hece düşmesidir arkadaşlar. Bir sözcük ünlü kaybettiği zaman bir tane hece kaybetmiş demektir. Şimdi ben buraya altına ünlü düşmesi ve ünsüz düşmesi olan sözcükler yazacağım. Bunları sebepleriyle açıklayacağız. Yan yana yazdıklarımın sebepleri aynı olacak arkadaşlar. Mesela alnı, boynu, omzu. Şimdi ben yazarken siz de bunu izlerken düşünüyorsunuz buralarda ne var? İlerle, sızladı, yumurtladı, çevre. Karşımıza sık çıkan sözcüklerden yazalım. Kavşak, yalnız gibi sözcükler. Şimdi bir farklı model, şunlar aynı, şu farklı, şu farklı olsun. Nasıl, niçin, kahvaltı, böyle, pazartesi mesela, böyle. Bunu da yazalım yeterli. Küçücük, minicik ya da yükseldi, alçaldı. Şimdi bunlar burada dursun. Gelelim bulmaya ve sebeplerine. Alnı, boynu, omzu yazdım. Ne düşmüş? Hepiniz fark etmişsinizdir.
Ses düşmesini bulmak çok zor değildir ama sorularda nasıl zorlar bizi? Der ki aşağıdakilerden hangisinin sebebi farklıdır der. Hepsinde düşme vardır arkadaşlar. Ses düşmesi, ünlü düşmesi ya da ünsüz düşmesi. Ama bir tanesinin sebebi farklıdır. Size onu sorabilir. Ona dikkat edelim. Alnı. Şimdi ne düşmüş? Alın. Onun alnı. İyelik eki almış. Kendi bünyesindeki aynı harfi kaybetmiş. Boynu, boyun. Onun boynu demiş. İyelik ekini alırken kendi bünyesindeki aynı harfi kaybetmiş. Omzu, onun omzu iyelik eki alırken omuz derken aynı harfi kaybetmiş. Niye kaybetmiş? Bu iyelik eki ne ekidir arkadaşlar? Çekim ekidir. Çekim eki alırken ünlü düşmesi diyoruz. Bu kadar ayrıntı sorar mı? Sorabilir. Bazen sebebi geliyor testlerde. İlerledi. Kökü ileri. İleri isimken ilerlemek fiil olmuş. Ünlü düşmüş. Sızı. Sızı isimken sızlamak fiil olmuş. Yumurta isimken yumurtlamak o eylemin adı olmuş. Çevirmek fiilken çevre isim olmuş. Kavuşmak fiilken kavşak, kavuşulan nokta, yer olmuş. Yalnız, yalın kökü. Yalından yalnız olmuş. Şimdi arkadaşlar bakın farkındaysanız neyi vurgulamaya çalıştık? Anlamın değiştiğini vurgulamaya çalıştık. Türkçe'de anlamı değiştirmeyen ek çekim ekidir. Anlamı değiştiren yani yumurtayı yumurtlamak yapan, çeviri çevre yapan ek yapım ekidir. Bir sözcük yapım eki almışsa ne olur peki? Türemiştir. Bundan sonraki konuda sözcükte yapıyı görüyorsunuz, türemişi öğreniyorsunuz. O zaman buna ne diyoruz? Yapım eki alırken. Parantez içinde ne diyorum? Yapım eki alması bir sözcüğün türemesidir arkadaşlar. Türeme sırasında parantezi kapatıyorum. Ünlü düşmesi. Şimdi meselemiz neymiş? Burada yapım eki alırken de diyebilir, türeme sırasında da diyebilir. İki halinde bilelim. Nasıl? Nedir? Ne asıl? Ne asıl? Birleşik sözcük. Ne için? Birleşik sözcük. Kahve altı. Kahveden önce yapılan kahvaltı. O zaman birleşik sözcük. Bu öyle, bu öyle. O zaman ne yapmış? Bunlar da birleşme sırasında, bakın birleşik sözcük hepsi. Birleşme sırasında Ünlü düşmesi diyorum. Birleşme sırasında ünlü düşmesi. Küçücük, küçük, minicik, minik, ünsüz düşmüş. Niye düşmüş peki? Küçültme eki alırken ünsüz düşmesi diyoruz buna da. Küçültme eki alırken ünsüz düşmesi. Yükseldi. Nedir? Yüksek. Alçaldı. Alçak. Yüksek ayrı bir şey, yükselmek ayrı bir şey. Alçak ayrı bir şey, alçalmak ayrı bir şey. Yani isimler fiil oldular. O zaman ne oldu yine? Yapım eki aldı. Yani türedi. Ama burada türeme ünsüz düşmesi. Bu ünlü düşmesiydi. Ne diyoruz? Türeme sırasında ya da yapım eki alırken türeme sırasında, onu da yazayım yine de, yapım eki alırken ünsüz düşmesi. Evet. <clears throat> Ses düşmesini de verdik. Ses düşmesinin içinde ünlü ve ünsüzü birlikte verdik. Şimdi o zaman ses türemesi. Ses türemesinin içinde de hem ünlüyü hem ünsüzü verelim arkadaşlar. Ses türemesi diyoruz. Ses türemesi. Şimdi düşme dedik, hep harf kaybetti. Türeme diyeceğim, ne olacak arkadaşlar? Artacak. Bu sefer harf artacak, çoğalacak, fazlalık olacak yani içinde. Bunu da sebepleriyle vereceğim yine. Ses türemesine aynı zamanda ne diyoruz? Hemen ünlü türemesi ya da ünsüz türemesi. Aynı şey burada da geçerli. Ayrı başlıklar halinde ünlü ünsüz diye anlatmıyorum. Ünlü ve ünsüz türemesini ses türemesinin altında alıyorum. Çünkü soru size ses türemesi derse ikisini de değerlendirmeye alacağınızı unutmayacaksınız. Azıcık ben yazarken siz de düşünüyorsunuz şimdi burada ne var? Ne düşmüş, ne türemiş? Azıcık, biricik mesela. Başka? Sapasağlam, güpegündüz. Güpegündüz. Başka bakalım. Hissetti, zannetti. Bu da farklı. Neyimiz kaldı? Şıkkı ve sırrı. Şıkkı Sırrı. Evet, şimdi ne türemiş onu görelim. Azıcık. Kelimenin kökü ne? Az. Cık küçültme ekini aldı, fazlalık ı arkadaşlar. Kelimenin kökü 1. Cık küçültme ekini aldı, i türedi. Niye türedi? Küçültme eki alırken diyoruz. Hemen küçültme eki alırken ne türedi arkadaşlar? Ünlü türedi. Ünlü türemesi diyorum. Sapa sağlam güpe gündüz. Sağlam kelimem sap sağlam. Onun pekiştirmesi. Gündüz kelimem güp gündüz, onun pekiştirmesi. Burada fazlalık ne? A, E. O zaman bunlar da pekiştirme sırasında diyoruz. Pekiştirme sırasında ünlü türemesi oldu yine. Şimdi hissetti, zannetti. Etmek, eylemek, olmak, kılmak birleşik fiildir. Etti, etti. His etti. Fazlalık ne? S. His etti iki kelime var. O zaman ne diyoruz biz buna? Birleşik kelime. Zan etti iki kelime var. Birleşik kelime. Arada ne türemiş o zaman? N ve S. Ne durumunda türemiş? Birleşme sırasında diyoruz buna da. Birleşme sırasında ünsüz türedi arkadaşlar bu defa. Ünsüz türemesi oldu. Şıkkı, sırrı. Kelimenin kökü şık. Kelimenin kökü sır. Onun şıkkı, onun sırrı. Bunlar nedir? İyelik eki. Aradaki fazlalık K ve R. Niye türedi? Çekim eki alırken. İyelik eki bir çekim ekiydi. Çekim eki alırken ünsüz türemesi diyoruz. Evet, türemeyi de verdikten sonra ses türemesini, ulamayı da anlatalım. Bugün bu dersi bitirelim. Ulama. Ulama arkadaşlar, tanım yazmıyorum ulamada. Ne yapalım? Ünsüzle bitecek, ünlüyle başlayacak. Ben ne kadar tanım yazsam da genelde unutuluyor. Sizin ne yapmanız lazım? İsim aklınızda tutmanız lazım. Önemli isimlerden kendi isminiz, soy isminiz arasında varsa onu aklınızda tutmanız daha iyi olur. Mehmet Akif Ersoy. Ben bunu veriyorum. Mehmet Akif Ersoy. Ulama var mıdır? Vardır. Neyle bitmiş? T ile. Neyle bitmiş? F ile. Neyle? Pardon, burayı vermeyelim. Mehmet neyle bitmiş? T ile dedik. Arkasından ne gelmiş? A. Ünsüzle bitecek, ünlüyle başlayacak ulama. F ile bitti. Ünlü geldi, ulama. O zaman ulama neymiş?
Ünsüzle bitecek, ünlüyle başlayacak arkasından, biz buna ulama diyeceğiz. Ulama budur. Ama vermemiz gereken bir şey var. Her yerde ulama olur mu? Hayır. Noktalama işaretlerinin olduğu hiçbir yerde ulama aramayacaksınız. Mesela o yer, içer, gezer. Bu cümlede ulama nerede var? Bakıyorum. Ünlü olmaz, ünsüz evet olur. Ünsüz, ünlü. Normalde burada ulama olması gerekiyor. Alabilir miyim? Hayır, alamam. Niye? Arada virgül var. Arada virgül, nokta, herhangi bir noktalama işareti varsa ulama kabul etmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu dersimizi burada bitirelim. Diğer dersimizde ses bilgisiyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.